Böbrek taşı hayati risk taşır mı? Taşıyabilir, dolaylı yoldan ama. Tabii hastaları korkutmayalım. Böbrek taşı durduk yere adama bir şey yapmaz. Ama enfeksiyon yaratırsa, kanala düşürmüşsün taşı, almamışsın, böbreği sıkıntıya sokmuşsun. Bunların da ikinci basamaklarında ilgilenmemişsin, ihmal edilmiş. Ancak böyle hayati risk taşır. Ameliyatını düzgün olmazsa, düzgün zamanda olmazsa, doktorun dediği şeyler yapmazsa böbrek taşı bile başa iş açabilir. Ama yanlış anlaşılmasın. Durduk yere böbrek taşı hayati risk taşımaz. Ama ne dedim? İhmaller, hatalar, zamanda yapılmayan şeyler, enfeksiyon, ameliyatın modeli, cinsi, bunları nerede ne kullanılması gerektiğini iyi bilmek. O yüzden böbrek taşı dolaylı da olsa, az ihtimalli de olsa böbrek taşı hayati risk taşır.